Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok uzun süredir kullandığım, hatta neredeyse ilk çıktığında satın aldım diyebileceğim iPad ikinci nesil mini cihazımızı hala ne amaçla kullanabiliriz? Hala ikinci el olarak satın alabilir miyiz? Ya da alırsak ne amaçla kullanırız? Bunları anlatmaya çalışacağım. Eğer elinizde varsa ve çok yavaşladıysa nasıl birazcık daha hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz? Daha verimli kullanırsınız. Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şimdiye kadarki aldığı güncellemeler cihazı bayağı yordu. Sonrasında temiz kurulum yapmaya karar verdim. Temiz kurulum yapmak için I P W S nokta me adresinden iPad için olan dosyamızı bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha sonrasında temiz kurulumu yapıyoruz. Temiz kurulum için internetten araştırarak uygun bir şekilde temiz kurulumunuzu yapabilirsiniz. Daha sonrasında cihazınızın gerçekten şarjının çok daha uzun süre gittiğini, daha hızlı çalıştığını ve daha verimli kullanabildiğinizi göreceksiniz. Cihazın görüntü kalitesi şu anda piyasaya sürülen iyi marka olmayan cihazlara göre, Android cihazlara göre hala çok çok iyi. Video izlerken, cihazı kullanırken hala biliyorsunuz iPad'in ekranı diğer cihazlardan çok çok daha iyi durumda. Akıcılık da fena durumda değil. Yani cihazda işlem yaparken herhangi akıcılıkta bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Daha sonrasında uygulama desteği olarak mevcutta bulunan birçok iyi uygulama hala bu cihazda kullanılabiliyor. <clears throat> Mesela bakarsak Netflix. Hala Netflix'ten video izleyebiliyorsunuz. YouTube derseniz YouTube'dan da hala video izleyebiliyorsunuz. Hatta rastgele bir video açacak olursak şöyle yapalım.
Balıkçı Hasan, balıkçı Hasan tutacak, sepetine atacak.
Gayet akıcı bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazda başka neler yapabilirsiniz? Eğer borsayı takip ediyorsanız tradingview hala verimli bir şekilde çalışıyor. Hisse senetlerini, Kripto borsasını ya da dolar altını hala bu cihazdan verimli bir şekilde takip edebilirsiniz. I P T V kullanıcısı, kullanıcısıysanız son dakika hiç şarj aklınıza gelmeden görüntüsü gayet net bir şekilde izleyebilirsiniz. yedi yüz yirmi p'yi çok çok net bir şekilde izletebiliyor hala. Yani ben genelde bu cihazı YouTube'dan video izlemek ya da I P T V'den televizyon kanallarını izlemek maksadıyla kullanıyorum. Özellikle bu cihazı bir köşeye atmamamdaki sebep büyük ekranıyla diktede yazı yazabiliyorum. Diktede konuşurken yazı yazabilmek hala çok iyi bir özellik Apple ekosisteminde. Bunları diğer cihazlarıma, iPhone'uma aktarmak çok kolay oluyor. Ya da iPhone'umdaki dosyaları tabletime hızlı bir şekilde aynı ekosistem içerisinde olduğu için aktarabiliyorum. AirPods'la birinci, ikinci, üçüncü nesil bunlarla hala çok çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Film izlerken ya da müzik dinlerken çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Mevcutta bulunan bin liraya, iki bin liraya satılmakta olan, marka ismi vermeyeyim, Android tabanlı birçok cihazın yapabildiklerinin birçoğunu yapabiliyor hala bu cihaz. Eğer bir köşede var, varsa temiz kurulum yaparak bu cihazı daha verimli şekilde kullanabilirsiniz. Ya da ben sadece video izleyeceğim, ben sadece Spotify'dan müzik dinlerim, YouTube'dan video izlerim diyorsanız hala ikinci el olarak uygun fiyata alınabilecek bir cihaz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.